Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün kanaryalarımız ne durumda hep beraber bakalım arkadaşlar. Şöyle bu sefer aşağıdan başlamak istiyorum. Mozaik ve Hars çiftimiz yumurtladılar arkadaşlar. İki tane yumurtaları var. Güzel anlaşıyorlar. İkisi de birbirine ilgili. Umarım bir sıkıntı olmadan yavruları çıkartıp büyütürler. Burada durum bu şekilde, gayet güzel. Şöyle Klo ve yeşil dişimiz yuvayı ördüler arkadaşlar ve eşleştiklerini gördüm. on gün içerisinde yumurtlayacaklardır. Durum güzel. Bunları ayıracaktım ama ayıracağım dedikten bir gün sonra yuva örmeye başladılar. Buraya gelecek olursak Kulağımız şimdi kalkmış. üç tane yumurtası var. Burada da durumlar güzel arkadaşlar. Şöyle saten mozaiğimiz de yatıyor. Gözü iyileşti arkadaşlar. Gözünde hafif bir iz kaldı. Ufak bir enfeksiyondan dolayı gözü kızarmıştı. Düzeldi. Onun da üç tane yumurtası var. Burada baykuşumuz. Çok iyi anlaşıyorlar. Burada da durum bu şekilde, gayet güzel. Şirinimizin iki tane yavrusu var. beş günlük oldular. Yavrularına güzel güzel bakıyor. Ben de günlük olarak ilk kez besliyorum. Araya yavruların videosunu da koyarım arkadaşlar. Şöyle Manila çiftimize gelelim. Manila çiftimizde durum güzel. Yavrular on günlük oldu. Renkleri belli olmaya başladı arkadaşlar. Tüyleri tüp tüp çıkmaya başladı. İki tane beyaz, bir tane sarı yavrumuz var. Hemen kafayı kaldırıyor. Doymak bilmiyor arkadaşlar bunlar. Ama anne ve baba çok iyi bakıyorlar. Maşallah. Umarım bir sıkıntı olmadan bunları da büyüteceğiz arkadaşlar. Şöyle Beşiktaş çiftimize gelelim. Beşiktaş çiftimizin durumu güzel. dört tane yumurtası var. iki gün sonra yavrular çıkmaya başlayacak.
Erkeğimiz aşağıda dolanıyor. Bugün genel bir temizlik yaptım. Temizlik kuşlar açısından çok önemli. Zaten üretimde en önemli olan şey hava, su ve temizliktir arkadaşlar. Şöyle burada saten mozaik ve glosserimiz var. Glosserimiz gördüğünüz gibi bildiğiniz yolunmuş tavuk oldu <laughs> arkadaşlar. Dişimiz tüylerini yoluyordu. Ben bunu ayırmıştım. Tekrardan eşledim. Yarın bunlara yuva takacağım. Dişimiz yeterince dinlendi. Gerekli enerjiyi toparladı. Bu sefer sıkıntı olmadan yumurtlayacağını düşünüyorum. Genel durum bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız varsa bana yorum yapabilirsiniz. Geri dönüş yaparım. Ayrıca video çekmemi isterseniz video çekebilirim arkadaşlar. Bu sıralar pek video çekmeye vakit ayıramadım. Zaten video çekmeye de yeni yeni alışıyorum. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.